Sana sürpriz yapmak için geldik. Hello. <laughs> Okey, kapattık. Evet arkadaşlar, şu anda otele rezervasyonumuzu yaptırmıştık zaten. Görüyorsunuz, valizle birlikte geldik. Şimdi yukarı çıkınca odayı hazırlayacağız. Can da arabayı park etmeye gitti. Otopark o kadar pahalı ki yetmiş dokuz dolar ve otele girmeden önce ekstra senden şarj parası istiyorlar. Yani otel ücreti dört yüz dolarsa yüz elli dolar senden de şarj istiyor. Çıkış geri alabiliyorsun. Şu anda Can'ı bekliyorum yine. Otelin günlük otopark ücreti yetmiş dokuz dolar. Bize çok pahalı geldi açıkçası. Şimdi buradan ikinci kata çıkacağız. İkinci kattan sonra, e, yan tarafa geçip otuz birinci kata çıkacağız. Odamız otuz birinci katta. Sonra odayı süsleyeceğiz. Çok güzel. Önce asansöre ulaşmam gerekiyor ama gördüğünüz gibi bir bebek arabası ve bir büyük boy. <laughs> Valizle işte kolay değil arkadaşlar. Neyse. Thank you Lorenz. Böyleyiz şu an. Anne olmak <laughs> ve partilemek bekarken ki partilemek kadar kolay değil arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ah. Odaya ulaşmaya çalışıyorum. Başarıyoruz. <laughs> Biz odaya geldik. Can'ı bekliyoruz. Şimdi hazırlık yapacağız bakalım. Ondan sonra da otelin keyfini çıkartacağız. Zaten sizlere hepsini tek tek çekeceğim. Gelirken valizleri taşırken oda anahtarını kaybettim. Tekrardan oda anahtarı çıkartmak zorunda kalmıştım. Neyse, bunu açtık. Şimdi odayı hazırlama bak. Say hi Dora. Sevdin mi bu manzarayı sen? Ne düşünüyorsun? Odamız böyle. Şimdi burayı bir yere artık ayarlayacağız. Burada böyle bir televizyonumuz var. Burası banyo. Şöyle bir boy aynası var. O da güzel ya. Manzarası da güzel. Bu şekilde. Otelde çok güzel aktiviteler var zaten. İçerisi de çok büyük. Her alanını çekebilir miyim bilmiyorum ama biz şimdi odayı hazırladıktan sonra odada işte fotoğraf çekimlerimizi falan yapacağız. Yapmamız gereken birkaç iş de var. Sonra Dora'nın pastasını yedireceğiz. Karnını doyuracağız falan. Anneciğim, daha giymedi ki. Tacı neden taktın? Evet. İki yaş balonumuz da geldi.
<laughs> Sen çok mu sevdin tacı? Hı? Bakar mısın? Bana bir bakar mısın sen? Sen bu tacı çok mu sevdin Dora? Hı? Çok sevmiş gibisin. Hep de aynada gidip.
İki burada güzel durmuyor sanki.
Hediyeleri yarın sabah açalım dedik. Şu an çok karanlık olduğu için güzelce çekemeyeceğiz. Hatta Can sürekli <laughs> arkadaki fonu böyle çıkartıp yerini değiştiriyoruz. Doğru açıyı bulamadık henüz. Dışarıda da şöyle bir şey var. Şurada siz görüyor musunuz? Tam şurada insanlar yolu kapattı ve aşağıda bir kuyruk var. Grev mi var? Ne oluyor? Black Friday sırası mı? Şimdiden mi başladı? Bilmiyoruz. Ama Chicago gecede çok güzel. Şuraya bak. Evet arkadaşlar, bugün nereye geldik bilin bakalım.
<laughs> Bu da, bu da çok sallandı.
Allah aşkına bir Dora'yı çeker misin çabuk?
Dilara Dora'yı boş ver de bir saattir biz asansör bekliyoruz.
Aşkım.
Dilara basmamış ya. <laughs>
<laughs> Ben lazım oğlum. <laughs> Gerçekten.
Harbiden Dilara basmamış ya. Bak altı tane asansör var. Tamam, otuz birinci kattayız. <laughs> Hani üç buçuk dakikadır bekliyoruz.
Ay canım.
Bak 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 bak.
Olayları kaçırdık şu an.
Hayır, olayları kaçırmadık abi. Aşağıda bir şeyler oluyor ama ben, yani biz bunu anlamadık zaten bugün.
Ne oldu?
Süleyman Demirel şimdi.
Dora uyuyacak aşkım.
Acaba canlı yayın...
Dışarı çıktık ama biz çıktık. Olaylar bitti. Şu an seyredilecek bir şey kalmadı sanırım. Yolu açmışlar. Biz burada yolu insanlar kapatıyor sanmıştık yukarıdan ama meğersem bariyer varmış. Şu şekilde. İnsanlar bariyeri. Geliyorum bir saniye. Şöyle şehir, Trump Tower, bunları gündüz çekmiştim size arkadaşlar. Otelimiz burası. Biz Washington'a ilk geldiğimizde de Hyatt Dallas'ta kalmıştık. Şimdi yine Chicago'da da Hyatt'ı tercih ettik. Çok güzel çünkü. Kaliteli bir otel. beş yıldızlı. Can da şu an canlı yayın yapıyor. Gerçekten aslında çok eğlendik ama yani gelirken elbisemi unutmuşum. Otoparkta sıkıntı çıktı. Bir sürü yani böyle saçma sapan olaylar oldu. Ama yine de eğlendik. Neyse. Gündüz kutlamaya karar verdik. Akşam çekim yaptık ama akşam çok fazla arkadaki işte manzara çıkmadığı için dedik ki biz gündüz yapalım bunu. Yarın gündüz çekimimize devam edeceğiz. En baştan başlayacağız. Devam etmeyeceğiz daha doğrusu. Dora çok eğlendi ama. Dora inanılmaz eğlendi. Yani her yere koştu, saçmaladı. <laughs> İstediği gibi yedi.
Bu fırça var mı?
Aşkım sen ne kadar iyi sürdün. Benimkine bak, <laughs> benimki çok çirkin. <laughs> Gerçekten. Of.
Fırça var mı bebeğim?
Fırça var.
Tamam, fırçalayacağız değil mi şimdi?
Evet, hayır bekle bir saniye. Bir dakika fırçalayacağız da.
Evet.
Günaydın demek ister misin?
Günaydın hepinize.
<laughs> Savaşçı boyası gibi olmuş.
Cilt bakımımız. Rutin. Rutin cilt bakımımız. Her sabah serum sürmeden yapamıyorum ben.
<laughs> O bir tane ya.
Her sabah bir serum.
Arkadaşlar, ee, tabii anne olarak her şeyi koşturmaktan kendi elbisemi unutmuşum. Çok canım sıkıldı ama Can'ın blazer'ını giydim. <laughs> Şöyle bir kombin yaptım. Tabii onların kombinleri tam gördüğünüz gibi. Dora ile Can hazır.
Pastasına mum damladı.
Evet. Bu ne?
Dori'cim bak anneciğim.
Dora bak neler var burada.
Dori.
Prenses, prenses.
<laughs> Vallahi harika.
Aa.
Bak bir sürü tacın olacak artık.
Bak bunu tacı çıkarttı.
Çünkü prenses tacı takacak kızım.
Onlardan takacak şimdi. Aa, ayakkabıları da varmış. Takunyaları.
Evet bak artık babanın terliklerini giymezsin anneciğim evde. <laughs> Tamam mı?
Bence şunlar daha güzelmiş babacığım bak.
Bak bakar mısın?
<gasps> Giydirelim mi bir tanesini?
<laughs> Giydirelim bence, çok tatlı.
Dora pandemi bebeği olduğu için bir yaş doğum gününde de böyle sadece kendi aramızda kutlayıp sonra anneler ve babalarla ayrı ayrı görüşmüştük.
Aman abi.
Şimdi Amerika'da olduğumuz için yine üçümüz kutluyoruz. Sevdiklerimiz bu videoyu görsünler, bizi izlesinler, birlikte olsunlar gibi bu videoyu yayınlamak istiyorum.
Bay bay yap herkese.
Bay bay.
Selam yap.
Bay bay.
Herkese merhaba. Benim bugün doğum günüm.
Sizi çok seviyorum.
Ben prensesim. Chicago'nun kraliçesi ben oldum.
<laughs> Çok tatlısın sen.
Değil mi? Chicago'nun kraliçesisin sen.
Evet.
Herkese selam. Ho ho ho.
Tamam. Aa, evet, bu kadardı Dora'nın doğum günü. Bak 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 bak.